Oradan... O ne lan?
Ne oldu abi?
Sen nesin?
Sağın, sağında bir şey var.
Nasıl bu eve girdin sen?
Kelebektir ya.
Anasının nikahı. Sen orada nasıl gidiyorsun? Ben seni nasıl alabilirim?
Işığın içinde mi?
Hayır. Ne yapıyorsun sen? Bu ne? Senin amına koyarım ben.
Abi Allah düşündüm değilsin. O da oysa yayın yap bu.
Dur. Yo, oysa ben evi terk ederim sana.
<laughs> Eski evden yayın geliyor.
Ben zirve moduna girebiliyorum artık hocam.
Ya şu
Sen, sen oynayacaksan ben oynamayacağım bu arada. Ciddi söylüyorum.
<laughs>
Hı.
Ee, Camlink alacağız abi sana. Türkiye'den de alabiliriz onu ya.
ananı sikim. Nereye gittin?
Allah.
Arkandayım lan.
Abi koltuğun üstünde bir şey var.
Bak. Dur be gerizekalı. Ananı. Oğlum sen nereye gittin?
Ara
Böcekten kork.
Arkandayım iyi bir şakaydı var. Onu gülsenize. Deniz burada mısın?
Arkandayım. He.
Arkadaşlar yayını izlediğiniz için teşekkür ederim. Harbi. Ne oldu?
Evet.
Olmadı abi.
Ne olması lazım?
İki olan bir kız oldu.
Oo, ciddi misin?
O hayırlı uğurlu olsun Kerim abi.
Dümenden bir zirve modum ya.
Bunu ne yapacağız?
Kim abi o tam olarak?
Ben de bilmiyorum. Neydi arkadaşlar o? Ben harbiden hakkınızı helal edin demek isterim şu an.
Yani bence yayına devam etmeliyiz.
Abi neye benziyor tam olarak?
<laughs> Şimdi tövbe estağfurullah.
Hamam böceği diyorlar.
Oha!
Anasının nikahı. Ee,
Spider-Man diyen var.
evet. Ben harbi ben yayını kapatabilirim her an. Yani ne korku oyunu amına, ev korkuya döndü şu an benim için. Ya
Yayını niye kapatıyorsun abi?
Bir tık abarttın abi diyen var.
korku korku diye spamlamayın ha. Oynamam yani korkuyu şu an. Benim fikrimin içinden geçmeyin şimdi planımın. Ne oldu şimdi?
Pilav mı? Oo.
O osuruk böceği.
Ben şu mesajı atayım da bizimkilere. Bu eve bir yani yok bir şey de.
Ya bu bizim arka bahçeden de olabilir bir şeyler. Bir saniye.
Sinektir abi, ne olacak ya?
Hmm.
Abarttı ya.
Hayır oğlum, sinek de küçüktür ama çorbada mide bulandırır.
Abarttı.
İğrenç iğrenç konuşmasan mesela belki bir insan yemek yiyor bu yayını izlerken.
Ya yarım saattir sinek böcek konuşuyoruz. Bir sürü şey konuşuyoruz.
Neyse. Neyse. Işığa gitti. Işıklardan uzak durursak yaşayabiliriz bugün evde. Neyse. Ee, şimdi bu kamera kalitesi hep böyle. Biz bu kamera kalitesine böyle girebilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Harbiden Camlink derken var bende.
Kamlink alacağız.
Ama onu ben D S L R kamerada kullanıyorum.
Tamam.
O Camlink'ten bahsediyorsun.
Evet. Ee, ekstra bir program kuracağız.
Tamam, ondan bir E yayındayken ayrı kamerayı alacak mı?
Ee, kayıt alırken evet, o program arka planda ayrı kalacak. Pencere yakalamayla o kamerayı oradan oraya ekleyeceğiz.
Be canım chatim, bir saniye özür dilerim. Planımın içinden geçmeyin. Kafama göre bir oyun tarzı ilerleyeceğim diyorum. Lycans gelebilir belki diyorsunuz. Gelmeyecek mi? Mesela belkilere bakın, olmayacak bir şeyin sonuna kadar olacakmış gibi yapıp son saniye olmayacak diye söylemiyorum. Murat Game T V YouTube kanalına attım öğlen oynadığımız fight'ı. Murat Game T V gelmiş chat'e.
Evet.
Selam Barış kanalına attığım videoya bakar mısın shorts'a? Barış az önceki fight ya yapmayın kralım ya. Yapmayın. Ya ya bak işte. Ya işte Kerim. Bir saniye. Ya Allah senin belanı vermesin ya. Kerim.
Benim mi?
Ya gerçekten bizi ne hallere getirdin ya. Kralım eline sağlık eline.
Ya ne olmuş öldüysek abi, adama da içerik çıkmış işte, Allah bereket.
Ya adama içerik çıkmıştı.
El, eline sağlık. Eline. Bir de bu gözleri izleyelim. Bir de bu gözleri izleyelim.
Çek çek.
Bakalım ne yapmış eşek.
Bak tam dediğim yerdeymiş. Bak. Ya o yakın fight'ı benim oynamam lazım başta ya.
Helal. Barışçılar kaldı Muro. Aynen.
Hayır.
Baba barışçılar derken barışçı desen daha iyi olurdu mesela burada.
Barış bir kalmış.
Ya ya.
Burada barışçı kaldı desen daha iyi olabilirdi
<laughs>
Ben bu kadar yok sayıldığım bir yayında daha fazla durmak istemiyorum.
kralım.
Zaten istifa ediyorsun.
Allah aşkına bize de yapsana şu iyiliği.
Bu yayında çıkan O E. Hadi çık bakayım.
Atma o zehirli oku işte. Ne güzel çıkacaktım.
Aa. Ablam da izliyor.
Yayında nasıl kalıyor sabaha kadar izle.
Ablam da mı izliyor? Tamam.
<laughs> Şuna bak.
Neredesin Kerim abi sen?
Şuna bak. Şuna bak. Allah rızası için bana birisi bunu açıklasın ya.
Abi, abi ev...
Bana birisi bunu açıklasın ya. Ya bana birisi şu pozisyonu açıklasın amına koyayım ya. Ya şurada deve bile daha iyi pozisyonda duruyor. Bak şu deve var ya, şu deve. Şu deve bile daha iyi pozisyonda duruyor kanka. Nasıl yani amına koyayım? Bu ne oğlum?
Ahmet yirmi sekiz ya. Oto eşleşmeden gelen Ahmet yirmi sekiz ya.
Kaja acele buraya gelsin. Deniz acele buraya. Ben zorbalamak istemiyorum canım kardeşim ya. Ben Kerim kardeşimi zorbalamak istemiyorum. Bak bak. Adam pozisyonu attı karşı taraftaki adam. Kaja bak Deniz.
İzliyor musunuz?
Gördüm abi onu ya.
İzle.
Hemen izleyelim, hemen izleyelim.
Maalesef.
Helal lan adamı karşıdan atmış. Aa! Bu kim?
Bu kim biliyor musun? Bak chatte yazdı bir tanesi.
N V A S değil.
Oto oto eşleşmede, oto
N V A değil.
Sus lan.
eşleşmede takımıma gelen dördüncü oyuncu bu. Bu bak bu ya üç numara ya dört numara.
Ahmet yirmi sekiz.
Ahmet yirmi sekiz ya bu. Evet Kerim.
Ya deve bile, deve bile cover almış arkada bak. Sen almadın. Öyle bir şeysin yani.
Ben yorum yapmıyorum ya. Ben ben hiçbir şey demiyorum ya. Gerçekten yok. Ben orada yalnızdım.
Bu adam nasıl resim ya?
O yalnızlığı, o yalnızlığı iliğime kemiğime kadar hissettim.
Ya giydiğin setten de mi utanmıyorsun bu adam?
Niye?
Harbi bu nasıl?
Ya şu setle şu oyunu nasıl yapabilirsin? Olsun üzerinde bot kıyafeti hadi yap. Yani
Yani
<chuckles> Baksana ya.
Çekil çekil. La oğlum ayak altında dolanıyorsun.
Satışa bak.
bana mı diyor ayak altında dolanıyor diyor.
yo yo arka arka adamı kaldırıyor ya.
Murat dışarı çıktım. Dışarı çık. Bak dışarı çık.
Alırmışım ya.
Kaçtı Murat.
Alırmışım. P dokuz.
Kaçtı.
Burada biz videoyu kapatıyorduk.
Çekeceğim mi?
Barış'ım elinize sağlık.
Eyvallah kralım.
Barış.
Eyvallah. Video acele
Ya vurma bir adam
Ne
yetişmeye çalışıyordum.
video olsun.
ses vermiyor ya?
Ney?
Ne ses vermiyor?
Adamı diyor abi vurmasaydın video olsun bitsin. Win alalım.
Ne ses vermiyor ya?
<chuckles> Helal olsun ya. Geliyorum.
Ya
Bir şey demeyelim bence ya.
Ya orada zorbalasaydın abi ya, sıkıntı yok.
Bence bir şey demeyelim ya abi.
Rakip de mi bir şey dememiş yani bu adamı burada görünce.
harbi amına koyayım. Yani rakip de <laughs> saygısından bir şey dememiş yani bize. Anladın mı? Hani bu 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 böyle bir şey yok baba yani. Bu harbi oto eşleşmeden takıma gelen dört numara ya bu. Ahmet yirmi sekiz de olabilir. Ya bu, bu buna benzer bir şey yani bu. Ya o, ama şu maçın başından beri o kadar bir iyi Doğu oynadık ki.
Abi bir şey değil mi? Üzülüyor ya.
Yemin ediyorum dedim Kerim demek ki Doğu oynarken çok iyi oynuyor. Yani çok iyi iletişim kuruyor. Şu saniyeye kadar hep beraber konuştuk ama şu saniyeden sonra artık kontrol benden çıktı artık. Son olan kanka ne yapayım yani burada? Anladın?
Üzülüyor abi, biliyorsun değil mi?
Üzülüyor mu?
Yo.
He ya, yeter abi ya.
Tamam bir zirve girelim bakalım hatalardan ders çıkarmış mı?
<laughs> Ya bu arada bu arada Hamsi zirve girmek istiyordu.
Ben zirve girebiliyorum artık.
Bir el iki el. Biz de şey düşündük. Bir el iki el zirve atarız. Ondan sonra e, elimizi ısıtırız.
Sandık.
Çünkü turnuva yarına alınmış. O yüzden o turnuva ha bir de en iyi vuruşlar.
Ee, en iyi vuruşları unutmayalım lütfen.
E, zirveye at, zirveye attıktan sonra atarız en iyi vuruşları.
Çekeceğiz onu. Bu kalsın.
Ama en iyi vuruşlarda harbiden chat, sizin chat'i de alıp koyacağım.
Evet.
O yüzden chatte full focus oylamanız lazım. Anladın mı? Oy ortalamasını alacak chatten Alihan. Chat'in oyu bu diyecek. Siz de bir oy olacaksınız yani. Ve burada bu en iyi vuruşlarda biz ilk ilk üç elimizden geldiği kadarıyla ee, şey yapacağız. Ee, akademi akademi muhabbetleri de var kafada bir sürü şey.
Aa alım yok, almıyorum.
Oğlum Metro Metro Royale modunu bayağı yorum geldi ha bugün.
Oyna oyna diyorlar abi.
Abi
Ben de onlara baktım bu arada.
Ben hiç oynamadım.
bu
Oynamak yani birisi de bana anlatmasın. Ben direkt ne diye geleceğim. Ha birisi anlatabilir gerçi o an videodayken.
tamam, hemen anlatıyorum.
Anlatma şimdi geri zekalı. Cım.
Tamam, ben yine de anlatıyorum.
Benim geri zekalı, özür dilerim.
Ya bun
E, şey düşün. M M O R P G oyun abi. Pay to win yok. Onu, onu çok iyi anlattım lan, değil mi?
Nasıl yani?
Metin kesiyoruz, öyle düşün.
Evet. Evet, helal sana.
Oğlum Metro Royale modunu oynayan çok büyük bir kitle var ya. Ne kadar kişi oynuyor chatte?
Abi sararsak sararız bu arada, ben sana söyleyeyim.
Bu Metro Royale modunu oynayan var mı ya chatte? Harbi. Oğlum yabancı Rus YouTuber falan var. Yemin ediyorum adam kaç milyondu lan Kerim? Conjure o baktığımız Tati ile gelen. iki milyon abonesi, bir buçuk milyon abonesi ne var?
Ben, ben onu hatırlamıyorum abi.
Her attığı video. Lan oğlum var ya bir tane karşımıza bir Tatilerle versus atarak karşımıza bir çocuk geldi. O da YouTuber'dı. Seslendi bize etti.
He he he.
Adam bir iki milyon abonesi vardı anasını satayım. Hayvan gibi izletiyor. Hiç sevmiyorum ama izlemesi bayağı sarıyor diyen var. Yani gene şey gibi mi böyle yüz kişiye karşı oynanılan bir olay mı?
Aa, tamam, sen merak ediyorsun ama yine de.
Hayır, ben ufaktan merak ediyorum.
Abi, hayatım boyunca hiç oyn abi hiç oynamadım. yedi yıllık P U B G serüvenimde hiç oynamadım.
Ben oynadım birkaç kez.
Kent Tati'nin babası mı?
Babası değil,
Abart.
Ha öyle biz şaka yaptık kanka sadece öyle yani.
saçmalamayın ya.
Ha, öyle taga öyle mi kaldı adamın? Loot modu. Peace'te maç bulmuyor diyen var.
Bir de zaten girilmiyor ki.
Ha giriliyor artık.
Giriliyor giriliyor.
Giriliyor.
Artık giriliyor mu?
Evet.
sekiz kişi mi bir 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 ta, bir map'te sekiz kişi mi takım? Oğlum biz dört kişi takım olamıyoruz ama. Nasıl yani?
Abi biz o sekiz birliği sağlayamayız. İmkanı yok. Gördünüz yani, videoyu oynat. Anlayacaklar.
Ben bir Discord'da reloadluyorum.
Niye?
Kanka yapma dur. <chuckles>
Aa.
O, onu bir ona ona bir bakarız ya.
Aa.
Öyle bir pozisyon arkadaşlar. Burası da böyle bir sahne. Olur böyle şeyler.